Hepinize merhaba. Yani ben epeydir tatildeydim. Ee, bu akşam böyle bir özel yayın için karşınızdayız. Özel yayın yapıyoruz çünkü konumuz çok önemli. Ee, konumuz deprem. Ee, İstanbul'un depreme hazırlanması meselesi. Ee, Çevre Şehircilik ve İklim Bakanı e, Sayın Mehmet Özhaseki bir süredir bu konuyla ilgili açıklamalar yapıyor, alınması gereken tedbirleri anlatıyor ve bugün ilk kez benim de aralarında bulunduğum bir grup gazeteciyle bir basın toplantısı düzenledi ve orada hem meseleyi anlattı hem de ne yapmak istediklerini kapsamlı bir şekilde anlattı. Bu akşam da Tarafsız Bölge'de biraz bu konuları detaylarıyla konuşacağız. Hepimizi ilgilendiriyor. Hepimizin can güvenliği açısından çok önemli bir konu. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür. Sağ olun.
Ee, şimdi bugün ben sizi dinleyince anladığım kadarıyla siz diyorsunuz ki bu işin, yani özellikle İstanbul depremine hazırlık için en önemli konu kentsel dönüşüm. Doğru mu anlamışım?
Evet, haliyle içinde oturduğumuz konutları daha güvenli, daha sağlıklı bir hale getirebilirsek hiçbir şeyden korkmamıza gerek yok. Yok, eğer onlar e, sağlıklı değilse e, o zaman e, her sarsıntıdan korkarak kalkacağımız da kesin.
Peki o sağlıksız yapıların dönüşmesi anlamına geliyor değil mi kentsel dönüşüm? Yani hem kuvvetlendirilmesi hem yıkılıp yeniden yapılması, hepsini mi kapsıyor?
Doğru. Doğru. Kentsel dönüşümle ilgili iki bin on iki yılında Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatıyla bir yasa çıkmış. Ondan öncesi kentsel dönüşümle ilgili bir yasa yoktu. O dönemlerde, yani iki bin öncesinden başlayarak uzunca süre ben belediye başkanlığı yaptım. Kentsel dönüşüm yaptığım yerlerde kendi gücümüzle, bir takım ikna edici formüllerle yol bulmaya çalışırdık. Ama yasa çıktıktan sonra e, zemin sağlamlaşmış oldu, yasal bir zemine oturmuş oldu. Sonra devletin bakanlık olarak e, kentsel dönüşüm yapılan yerlerdeki destekleri artmaya başladı. Yani belediyeler şimdi kendilerine has alanlarda çöküntü alanlarını veya dönüştürmek istedikleri yerleri tespit ediyorlar. Vatandaşla görüşüyorlar, ikna etmeye uğraşıyorlar. Üçte iki çoğunluk sağlandığında bakanlığa müracaat ediyorlar. Bakanlık evlerini terk eden vatandaşa kira yardımında bulunuyor. Arkasından planlamalarda yardımcı oluyor. Eğer yarıda kalmışsa veya sıkıntı varsa mali yönden destek de veriyor.
Eğer içinde bulunduğu <clears throat> affedersiniz yerde tamamıyla çözülemiyorsa, bütün konutlar teslim edilemiyorsa rezerv alanları da veriyor. Yani yasa envai çeşit bu kentsel dönüşümü kolaylaştırıcı bir takım tedbirleri getirmiş oluyor. Tek amaç var. Türkiye nihayetinde deprem ülkesi. Bunu biliyoruz. Himalayalardan başlayarak Alplere doğru uzanan çizgi üzerinde en riskli beş ülkeden biri olarak tarif ediliyor. Bütün bilim adamları da böyle söylüyorlar. Topraklarımızın yüzde altmış altısı ve nüfusumuzun da yüzde yetmiş biri birinci ve ikinci derecede deprem bölgesinde oturuyor. Böyle bir ülkede sizin mutlaka bu konuda önemli adımlar atmanız icap ediyor. Belki bizim için e, milat gibi olacak tarih doksan dokuz Gölcük depremi. O depremden önceki yasalarda e, inşaatlar daha kolay yapılabiliyordu. Statik hesaplara bu kadar özen gösterilmiyordu. Ama doksan dokuz depreminden sonra yasal mevzuat öyle hazır hale getirildi ki Türkiye'de neredeyse sekiz şiddetinde deprem olduğunda yasalara ve mevzuata uygun olarak yapılmış olan hiçbir bina yıkılmaz diyebiliriz.
Ama uyulduğunda.
Uyulduğunda. İnsanlar buna uymazlarsa ya zaten yapacak bir şey yok o konuda. O mevzuata uygun olarak binasını yapmış olan birisi e, emin bir şekilde evinde oturabilir. Yani önce zemin etüdünü doğru yaptırması lazım toprakta. Zeminin sertliğini, topraktaki o e, yumuşaklığı veyahut da sertliği doğru ölçtürmesi lazım. Ona uygun şekilde statik çözümlemeler lazım inşaat mühendisleri tarafından. Buna uygun olarak mühendislik hizmetleri de e, uygulayan insanlar tarafından doğru şekilde uygulanırsa hiçbir sorun yok.
Peki ama şey var, e, denetim eksikliği de var. Yani tamam, o mevzuata uyulması gerekiyor. Yasalara uyulduğu takdirde diyorsunuz ki sekiz şiddetindeki bir depreme bile dayanır bina. Uymuyor adam. Uy, uymuyor, uymuyor. Denetim de yapılmıyor. O da önemli bir eksiklik değil mi?
Şöyle ki eskiden yapı denetim firmaları yoktu. Sonra bu eksik görülünce yapı denetim firmaları ihdas edildi. İnsanlar bir inşaat yapacakları zaman e, belli bir metrekareden fazla ise gidip yapı denetim firmalarına müracaat ediyorlar. Ve e, o yapı denetim firması inşaatın her aşamasında inşaatı kontrol ediyor. Mevzuattaki şu eksikliği de zaman içerisinde gördük. Serbest bırakıldığı için yapı denetim firmalarıyla müteahhitlerin anlaşması, insanlar gidiyorlar, dışarıda birçok yapı denetim firması var, anlaşıyorlar, pazarlık ediyorlar.
Yani diyorlar ki siz bizi denetleyin. Parası <laughs> pazarlığa tabi. E, çok aşağıda düşük bir limitte anlaşmışlarsa yapı denetim firmalarının orayı denetlemek için mühendis bile göndermediklerine şahit olduk zaman içerisinde.
E olur mu şimdi böyle bir şey olursa?
O başka bir bela doğuruyordu. Benim bir evvelki bakanlık döneminde bunu bir sıralamaya tabi tuttuk. Hiçbir e, müteahhitlik grubu kimseyle gidip anlaşamayacak. Bize müracaat ettiğinde bilgisayardan karşısına kim çıkarsa fix bir fiyattan parasını ödeyecek ve o firma hiç tanımadığı bir müteahhitlik grubunu gelip denetleyecek. E, beton kalitesi dahil, demirler dahil, her bir kattaki yapılan imalatları baştan sona denetleyip imza atacak hale geldi. Böyle olunca kimse o konuda e, çok fütursuz davranamıyor. Ve biraz da emin vaziyetteyiz diye düşünüyorum. Bir yasa daha çıktı. Beş senede bir o binada acaba kolon kiriş kesilmesi var mı yok mu bunu denetlemek için bir yasa daha çıkardık. Şimdi iyice iş denetim altına alınmış oldu.
Ne zaman çıktı o yasa?
Kısa bir süre önce çıktı.
Yani depremden sonra.
Yani kısa bir süre. Depreme doğru çıktı diye biliyorum.
Depreme doğru.
Depremden sonra.
Peki.
Ama onlar bir sürü insanlar kesmişlerdi ve bunun acısını da herkes çekti. Gördük onu.
Maalesef. Peki Sayın Bakan, şöyle bir durum söz konusu. Şimdi diyorsunuz ki bir, İstanbul'un depreme hazır hale gelmesi için kentsel dönüşüm şart.
Evet.
Aynı zamanda bir kentsel dönüşüm yasası çıktı diyorsunuz. iki bin kaçta çıktı?
Bu doksan dokuz depreminden sonra çıkmıştı. Pardon, kentsel dönüşüm yasası iki bin on iki yılında çıktı.
on iki yılında. O yasayı da övdünüz.
on iki. Doğru.
Peki şimdi bugün siz böyle bir flash açıklama olarak dediniz ki arkadaş İstanbul'a özel yasa gerekiyor. E iki bin on ikideki yasa yeterliyse siz neden e, yeni bir İstanbul'a özel yasa diyorsunuz? Hatta Onur versene Sayın Bakan, bugün şuradan ben bir okumak istiyorum. Şimdi diyorsunuz ki siz İstanbul için özel bir yasa çıkarmak istiyoruz. on bir yıllık, yani o yasanın çıktığı günden bugüne kentsel dönüşüm içinde hangi engellerle karşılaştıysak onları bertaraf etmek istiyoruz. İşi hızlandıracak tedbirleri almak istiyoruz.
Doğru.
Yani bir yasa çıkaracağız. Kentsel dönüşümün önündeki engelleri bertaraf edeceğiz bu yasayla diyorsunuz. Devam var mı? Bir cüm- bu kadar. Peki neden böyle bir İstanbul'a özel yasa çıkarıyorsunuz? Yani ne, ne gere, ne, nereden buna gereklilik duydunuz? Çok engel var mı önünde?
iki bin var. iki bin on iki yılından itibaren bugüne kadar on bir yıl içerisinde İstanbul'da sekiz yüz bin kadar konutu dönüştürmüşüz.
sekiz yüz bin konut yeterli mi derseniz yeterli değil işte. Bunu hızlandırmamız gerekiyor.
Kaç konut dediniz?
Önce sekiz yüz bin konutu değiştirmişiz on bir yıl içerisinde. Şu anda da
Peki o yeterli olmaması mevcut yasanın da yeterli olmaması anlamına mı geliyor?
değil, insanların biraz ihmalkarlığı, biraz belediyelerin bu konuda e, ağır davranması, kentsel dönüşümle işe girmek bir cesaret istiyor bana göre.
Peki çıkaracağınız yasayla o ihmalkarlıkları, o ağır davranmaları mı önleyeceksiniz?
Hayır, ondan ziyade e, bir takım e, engeller var. Bunları e, aşmak istiyoruz. Bir taraftan da işi hızlandırmak istiyoruz. Yani e, yasadaki şu anda mevzuatı uyguladığımız zaman e, bir takım pürüzler çok net karşımıza çıkabiliyor. Bazı kötü niyetli insanlar gidip dava açıp onu engelleyebiliyorlar. Bazen ideolojik davranan avukat arkadaşlar bu işi bayraklaştırıp çok hızlı biçimde haktır, hukuktur vesaire gibi anayasal güvence altında olması gereken bir hakkı nasıl ihlal edersiniz gibi de süslü kelamlarla binlerce insanın hakkına girecek bir yere doğru götürüyorlar. Benim eski bakanlık döneminde Fikirtepe'de ben bir faciayla karşılaştım mesela. Bir sürü insanlara vaatler yapılmış, insanlar müteahhitlerle anlaşmışlar, evlerini terk etmişler, bakanlık onlara kira ödüyor. Ama dümdüz alanlar bomboş tarla gibi duruyor, işe başlanamıyor. Birkaç orada gördüğümüz noksanlık vardı. Birisi şuydu mesela, aynı arsa üzerinde iki üç müteahhit anlaşma yapmış vatandaşla. Şimdi iki üç müteahhitin anlaşabilmesi, iş yapabilmesi mümkün değil. Bunu engellememiz lazım. Bu bir engel nihayetinde.
Ha, yasayla mı yapacak?
E tabii, elbette ki. Elbette ki. Sonra
Peki ama millet yine dava açacak. Onu nasıl engelleyeceksiniz? İnsanların hak arama davasına engel olamazsınız.
şöyle ki onu da söyleyeceğim ama bir başka şey de mesela medyaya çok konu olmuştu. Orada kocaman bir ada, zannedersem bine yakın insan hak sahibi. Ortada bir tane kullanılmayan biriketten e, tek katlı bir ev gecekondu. Ortada duruyor.
Adam diyor ki ben istemiyorum diyor.
Adam içinde de oturmuyor zaten.
Ama istemiyorum diyor sahip.
İstemiyorum diyor.
Peki ona engel olunamıyor muydu?
Olamadık. Herhalde iki sene öyle durdu. Dışarıda binlerce insan mağdur. Devlet de bir sürü para ödüyor. Onların kira parasını ödüyor. İnsanların evi yıkılmış. Dışarıda bekliyorlar. Fakat yapılamıyor bir türlü.
Niye o adam e, yasadan mı yararlanıyor?
Yasadan yararlanıyordu. Evet.
Peki onun bu tür örnek olayların yaşanmaması için yasayı mı değiştireceksiniz?
Orada işte şimdi yasada biraz daha işi kolaylaştıran, o tür kötü niyetli insanların önünü kesen ve bizim, bizim de işimizi hızlandıracak şekilde bir takım yasalar yapmamız lazım. Yoksa mevcut yasalarla dediğim gibi on bir senede sekiz yüz bin konutu değiştirmişiz. Bir on bir sene daha geçer, ne kadarını dönüştürürüz Allah bilir. Bu kadar süremiz var mı?
Yani bir sekiz yüz bin daha dönüştürseniz ne olur?
Yani bu kadar süremiz var mı ben bilmiyorum.
Yetmez. O kadar uzun.
Bilim adamları çok daha kısa süreler söylüyorlar. Çünkü bin dokuz yüz otuz dokuzlarda Erzincan'dan başlayan deprem kırılması e, Tosya'ya gelmiş, Bolu'ya doğru gelmiş, Adapazarı'na gelmiş, Marmara açıklarında şimdi bekliyor deniyor ve herkes süre doldu diyor.
Gölcük, evet Gölcük.
Hocalar hep süre doldu diyorlar.
Süre doldu diyorlar.
Allah inşallah hiç vermez. Verirse de çok geç versin ki biz bu süre içerisinde hızlı davranıp konutlarımızı güvenli hale getirelim, o canlarımız yanmasın diye uğraşıyoruz. Bütün çabamız bunun için.
Ne kadar ne